Tabii bir de uzun olması gerekirken kısalttıklarımız var. En çok sorulanı Hacettepe mi, Hacettepe mi? Uzun olmalı, Hacettepe. Rakım diyorsak dağlardan söz ediyoruz demektir. Öbürü yani kısa olanı rakım buzlu olsun derken olur en fazla. İki tane kelime sonlarındaki A sesi uzun bu sefer, nema ve meta. Nemalanmak değil, nemalanmak. Yani büyümek, gelişmek, çoğalmak. Ekonomi terimi olarak da faiz anlamında kullanılıyor nema. Meta değil, meta, ticari eşya, sermaye anlamında kadının bir meta olarak görülmesi örneğin. Son olarak bir mesleğin adı hemşire ya da hemşirelik, kısa değil. Unutmayın, dilimizi doğru konuşmak hepimizin sorumluluğu. Gene yanlışlıkla kısa yerine uzun söylediklerimizle devam edelim. Nüsha sözcüğü bir belgenin eşi ya da sureti demek. A sesi kısadır. Nüsha değil, nüsha. Keza levha sözcüğü çok sık A sesi uzatılarak söyleniyor. Levha değil, levha. Ek aldığında da uzamaz. Levhası değil, levhası. Tıpkı hatıra gibi. Bunun da son A sesi kısadır. Hatıra değil, hatıra. Şu kelimeden aklınızda kalabilir. Nasıl ki hafıza değil, hafıza diyorsak onun gibi. Levha, nüsha ve hatıra. Unutmayın, dilimizi doğru konuşmak hepimizin sorumluluğu. Şimdi söz edeceğim sözcüğün nasıl olur da bu kadar yanlış söylenebileceğini düşünür dururdum. Sonra geçenlerde bir komedi dizisinde duydum. Oyuncu komik olsun diye tramva diyordu. O kadar çok duyuyorum ki bu türde söylenişini. O kadarla kalsa gene iyi, e, yazılı mecrada da sık sık böyle yazıldığına tanık oluyorum. Doğrusu tramva değil, tabii ki travma. Artık dizi oyuncularından mı esinleniliyor yoksa tramvaydan mı esinleniliyor bilemiyorum. Sırada değerli bir meslektaşımın adeta peçeteye yazarak bana gönderdiği bir istek sözcük var. Yine dizi oyuncularından. Nüfuz yerine nüfus denmesi yaygın. Nüfuz içine işleme, içine geçme demek. Nüfus ise bir bölgede yaşayanların tamamı ya da kişi anlamında. Unutmayın, dilimizi doğru konuşmak hepimizin sorumluluğu.